Acı sos mu yapmak istiyorsunuz? Yoksa ejderha gibi ağzınızdan ateş mi püskürtmek istiyorsunuz? Ama hangi acı biberi kullanmanız gerektiğini bilmiyor musunuz? O zaman işte bu tam size göre bir video. Merhaba arkadaşlar, ben Ümit, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere üç tür dünyanın en acı biberinden bahsedeceğim. Birincisi Chili Pepper Fatalii Hot Citrus. Diğer ikisi ise beyaz ve turuncu habanero. Chili Pepper Fatalii Hot Citrus, diğer adıyla portakal acı biberi. Aslen Amerika kökenli kırmızı acı biber ailesinin Fatali kolundan gelen bir tür. Yalnız bu Amerika ile Afrika arasındaki süren dört yüz yıllık ticaretten ötürü bu türün, yani portakal acı biberi türünün Orta Afrika'da geliştirildiği düşünülüyor. Bitkinin boyutu elli bir ile altmış dört santim arasında. Olgun bir portakal acı biberinin e, biberi ise meyvesi mi denir artık, sebzesi mi denir bilemedim. iki ila dört santim arasında. Acılık değerlerine gelince biliyorsunuz bu acı biberlerin acılık değerleri scoville denilen bir e, birimle ölçülüyor. yüz yirmi beş bin ile üç yüz yirmi beş bin scoville arasında bu portakal acı biberinin acılığı. E, daha önce jalapeno falan yediyseniz jalapeno'nun acılığı otuz bin scoville. Artık düşünün ne kadar bunun acı olacağını. Chili Pepper Fatalii Hot Citrus'a portakal acı biberi denmesinin sebebine gelirsek arkadaşlar. Bunu yediğinizde ağzınızda böyle portakal aroması, işte limon tadı, greyfurt tadı gibi bir tat bırakmasından ötürü portakal acı biberi deniyormuş. Ve şöyle bir not okudum. Bunu alıp bunu yiyip ağzınızda on saniye çiğnedikten sonraki eğitimsiz bir acı biber gurmesiyseniz kesinlikle yapmamanız öneriliyor. Acıdan kaynaklı vücudunuza verilen ısı önce boğazınızdan başlıyormuş, sonra damağınızı, damağınızdan acının en yoğun yaşandığı dilinize geliyormuş ve arkasından gözlerde kızarıklık, yaşlanma ve yaşlanma, yaşarma ve vücudunuzda bir ısı artışına sebep oluyormuş. Yani güzel bir acı. Seviyorsanız acıyı doya doya yiyin derim. Ama umarım hastaneyi boylamazsınız. Şimdi turuncu ve beyaz habanero'ya geçersek arkadaşlar. Habanero biberleri dünyanın en acı biberleri arasında yer alıyor. Aslında en yaygın olarak üretilen tür desek daha iyi olur. Şöyle bir not geçmem gerekirse dünyadaki en acı biber Kuzeydoğu Hindistan'da yetişen Naga Jolokia'ymış. Bundan sonra da habanero türleri geliyormuş. Habanero biberinin vatanı Amazon olarak biliniyor. Hatta Peru'da yapılan bir arkeolojik kazı çalışması sırasında sekiz bin beş yüz yıl öncesine ait evcilleştirilmiş bir habanero örneği bulunduğu söyleniyor arkeologlar tarafından. Tam olgun bir habanero biberinin boyutu iki ile altı santim arasında değişiyormuş. Bu habanero biberlerinin arasında en acısı kırmızı olanı. Kırmızı habanero biberi. Ben bunu alırken kırmızıyı Böyle çok gözüm şey yapmadı, o yüzden <laughs> kırmızı almadım. Turuncu ve beyaz habanero biberini aldım. Scoville değerine gelirsek üç yüz elli bin ile beş yüz seksen bin Scoville arasındaymış acılığı. Yani bayağı acı. Bugüne kadar tattığınız acı biberin hani hangi acı biberi yediniz bilmiyorum ama yüz katına falan denk geliyor sanırım. Hani yiyip de hastanelik olmamak <laughs> imkansız gibi bir şey bunu. Ve şöyle dikkat etmeniz gereken noktalar varmış habanero biberleriyle ilgili. Eğer habanero biberine dokunacaksanız kesinlikle eldiven kullanmanız öneriliyor. Eldivensiz habanero biberine dokunmamanız gerekiyor. Çünkü eğer habanero biberine eldivensiz dokunduysanız bibere ya da tohuma, anlamadan elinizi gözünüze ağzınıza götürdüğünüz zaman bu habanero biberinin acılığıyla karşı karşıya kalıyormuşsunuz. Hatta ne kadar acı olduğunu anlatmak için şöyle söylüyorlar. Habanero biberini kesip çıplak elle dokunduğunuz zaman bu yanma hissini, acılığı hissedebiliyormuşsunuz. Elinizde bibere dokunduktan saatler sonra bile eğer elinizi gözünüze veya ağzınıza getirdiğinizde bu acılığın hala elinizde kaldığını görebiliyormuşsunuz. O yüzden diyorlar ki sakın birine habanero biberiyle şaka yapmayın. Çünkü bu şakanın sonu çok acı bir <laughs> şekilde bitebilir. Yani insanları hastanelik etmek istemiyorsanız arkadaşlar, acı biberle hele arası olmayan insanlara kesinlikle habanero biberi falan yedirmeyin. Eğer yedirecekseniz de baksana habanero biberi yedireceğim. Hmm, bu üç yüz elli bin ile beş yüz seksen Scoville arasında değişiyor acılığı. Bak ona göre dünyanın en acı ikinci biberi olarak geçiyor falan filan diye uyarın kendisini ki neyle karşı karşıya olduğunu bilsin. Bilsin ki yemekten vazgeçsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iki tane pardon üç tane acı biber tanıttım. Bu acı biberlerin tohumları bende. Söylediğim gibi söyledim mi söylemedim mi? Söyledim herhalde. Bu acı biber tohumları bende. Bunları zamanı geldiğinde ekeceğim, büyüteceğim. Artık sonrasında tadar mıyım, tatmaz mıyım, yer miyim, yemez miyim? Bu da sizlere kalmış bir şey. Eğer yememi istiyorsanız aşağıda yorumlara abanmanız gerekiyor. Bunu yemem için. Çünkü yani böyle biberi yemem benim sonum olabilir. Bir daha YouTube kariyerim falan hiç tamamen <laughs> başlayamadan bitebilir. Şu an böyle hafiften başlamış olabilirim ama yani tabii daha ilerleyemeden bitmesini de istemem. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bugünlük bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni sevmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.